Sedat Peker'in iddialarıyla son günlerin en çok konuşulan ismi olan Veyis Ateş'in ortaya çıkan son fotoğrafı sosyal medyada en çok konuşulanlar arasına girdi. Organize suç örgütü lideri olduğu iddia edilen Sedat Peker'in son videolarında adından sıkça söz ettiği Habertürk sunucusu Veyis Ateş bir anda Türkiye'nin gündemine oturdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Dün akşam Habertürk'te haber bültenini sunmayan Veyis Ateş'in yıllık izine çıktığı belirtilirken sosyal medyada ortaya çıkan bir fotoğrafı çok büyük ilgi gördü. Sedat Peker'in iddiaları gündemdeki sıcaklığını korurken, Ateş bu kez lüks bir mağazada çektirdiği fotoğrafı kısa zamanda sosyal medyada yayıldı. Söz konusu fotoğrafta şapkası, ceketi ve fuları ile Sherlock Holmes'u anımsatan Ateş hakkında çok sayıda yorum yapılırken, kıyafetleri üzerinden Peker'in iddiaları da hatırlatıldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Habertürk'te çıktığı programda İsmail Saymaz'ın soru sorma imkanını engellediğini gerekçesiyle Veyis Ateş'e kızan Sedat Peker 6 Haziran'da yayımladığı 9. videoda, Veyis Ateş hakkında, Bodrum'da Paramount Otel var. Sahibi Sezgin Baran Korkmaz. Bu arkadaş Türkiye'de de aranıyor, ABD'de de aranıyor. Otelinde kimler var? Veyis Ateş. Sizin aranan adamın otelinde ne işiniz var? Sizin maaşınız kaç para? Hani fatura? Bu bile suç. Daha da çıkacak, Veysi. Senin kayıtlar da çıkacak, demişti. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.